Sevgili komşularım, her Kurban Bayramı'nda olduğu gibi, geleneksel hale getirdiğimiz gibi bu yılda LÖSEV'deyiz ve kurbanımızı LÖSEV'e bağışladık. Burada kestirdiğiniz her kurban lösemili çocuklarımıza bir can olmakta, bir nefes olmakta. Tüm Beşiktaşlı komşularımızı LÖSEV'e davet ediyorum. Hem kurban bağışlarını yapıp hem alışverişlerini yapabilirler. Evlerine alabilecekleri ürünlerin birçoğunu buradan temin edebiliyorlar. Bütün komşularımızı buraya davet ediyorum ve bütün Beşiktaşlı komşularımın Kurban Bayramı'nı en içten duygularımla kutluyorum.